Yeni bir gün doğuyor. Bu kez ayrı aurası var. Farklı his, farklı bir özlem. Vuslat mı, kavuşmak mı dersin? Bir yol var önümüzde. Uzun mu, kısa mı? Dallansa da yollarım kaybolmam. Pusulam sensen eğer. Her hatadan dönülmüyor. Ben de yolumdan çıkmadım. Telafisi var sanıyorsun. Yarını yok ve sen yenemediğim tek tutkumsun. Yeni bir gün doğuyor. Bu kez her şey bambaşka. Doğuya hasret kalmış sanki. Ritüelini yapmayı unutmuş gün. Kendi sonumuz, kendi kıyametimiz. Ayrılık matem değil bu kez. Sanki kavuşmanın tellalıdır. Mahşere kalmış gibi tüm sarılmalarımız.